Şu anda bir otomotiv şirketinde fabrikada işçi olarak çalışıyorum. E 4 yıldan beri de boş kalan zamanlarımda genel adıyla mikro figür fakat benim uğraştığım dalıyla kalem işleme sanatıyla uğraşıyorum. Bu çalışmamda Hindistan'da görmeye alışık olduğumuz Yaşlı bir yılan oynatıcısı sepet içerisinde yılan görülüyor. İki ayrı kalemin ucuna bunları nakşettik. Bayağı bir zaman alıyor, günler sürüyor, saatler sürüyor ve çok aşırı göz yoruyor, göz kurumasına sebep oluyor. Bu işi seviyorum. Asıl işimin de bu olması istiyorum hatta. Yaptığım çeşitli sergilerde yani insanlardan aldığım reaksiyonları da görünce bunlar beni motive ediyor ve daha yeni eserler yapmaya sevk ediyor.